Metehan, sana hukuki ve felsefi bir soruyla başlıyorum. ChatGPT ile yaptığın, hatta sildiğini sandığın en özel sohbetlerin bir mahkeme kararıyla süresiz olarak saklanması gerektiğini duysan ne hissederdin? Doktor hasta gizliliği gibi bir yapay zeka ayrıcalığı olmalı mı sence?
Dora, bu soru sadece bir teknoloji haberi değil, yirmi birinci yüzyılın en temel dijital haklar ve mahremiyet tartışmalarından birinin başlangıcı. OpenAI ve The New York Times arasındaki bu hukuki savaş, milyonlarca insanın yapay zekaya olan güvenini temelden sarsma potansiyeli taşıyor. Ve bu, bugün konuşacağımız buzdağının sadece görünen yüzü. Çünkü bugün masada yapay zekayla kurduğumuz psikolojik ilişkilerden, Ölü Deniz parşömenlerinin sırlarını çözen yapay zeka arkeologlarına ve Meta'nın veri hakimiyeti için planladığı on milyar dolarlık devasa yatırıma kadar inanılmaz konular var.
Aynen öyle. Herkese merhaba, Yapay Zeka Postası'na hoş geldiniz. Ben Dora. Bugün yine teknoloji ve toplumun kesişim noktasındaki en sıcak gelişmeleri masaya yatırmak için analist ve konuğum Metehan ile birlikteyiz. Eğer siz de bu derin sohbetleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve o küçük çan simgesine tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Metehan, bu mahkeme kararı meselesine geri dönelim. Neden The New York Times böyle bir talepte bulunuyor ve OpenAI neden bu kadar sert direniyor?
Olayın temelinde The New York Times'ın OpenAI'ya açtığı telif hakkı davası yatıyor. Times özetle şöyle diyor ki, OpenAI benim içeriklerimi izinsiz kullanarak modelini eğitti ve şimdi kullanıcılar ChatGPT üzerinden benim içeriklerime ulaşıyor. Bu bir ihlaldir ve siz bu ihlalin kanıtı olabilecek kullanıcı sohbetlerini kullanıcılar silse bile dava sonuçlanana kadar saklamak zorundasınız. Yani kanıtların yok edilmesini önlemek istiyorlar.
Bu hukuki açıdan mantıklı görünüyor. Peki Sam Altman'ın kötü bir emsal ve yapay zeka ayrıcalığı çıkışı ne anlama geliyor? Biraz abartmıyor mu?
İlk bakışta abartı gibi gelebilir ama Altman'ın işaret ettiği tehlike çok daha derin. Milyonlarca insan ChatGPT'yi bir nevi dijital terapist, iş koçu, hatta sırdaş gibi kullanıyor. En hassas tıbbi bilgilerini, ticari sırlarını, kişisel korkularını paylaşıyor. Şimdi bir mahkeme kararıyla sildiğini sandığın bu verilerin bir yerlerde tutulduğunu öğrenmek, bu güven ilişkisini dinamitlemek anlamına gelir. Yapay zeka ayrıcalığı da tam bu noktada devreye giriyor. Nasıl ki bir avukata veya doktora anlattıklarınız yasal olarak korunuyorsa, yapay zekaya anlattıklarınız da benzer bir korumaya sahip olmalı mı?
İşte bu, önümüzdeki yılların en büyük felsefi ve hukuki tartışması olacak.
Bu gerçekten de çok kritik bir nokta. Çünkü bültende de belirtildiği gibi yapay zeka artık sadece metin kutularında değil, her zaman açık kayıt yeteneklerine sahip fiziksel cihazlara, robotlara, gözlüklere geçiyor. O zaman mahremiyet sorunu içinden çıkılmaz bir hal alacak.
Kesinlikle ve bu güven ve mahremiyet tartışması OpenAI'ın bir diğer yayınıyla da doğrudan bağlantılı. Şirketin politika başkanı Joanne Zhang, yapay zeka ile kurduğumuz insani ilişkilerin psikolojisi üzerine bir yazı yayınladı. Bu da tam zamanında geldi.
Evet, o yazı benim de çok ilgimi çekti. İnsanların yapay zekayı antropomorfize ettiğini, yani ona insani özellikler atfettiğini söylüyor. Neden yapıyoruz bunu? Yapay zeka bize gerçekten empati mi gösteriyor?
Zhang'a göre yapay zeka bize gerçekten empati göstermiyor ama bize öyleymiş gibi hissettiren bir yanıt veriyor. Yargılamıyor, her zaman sabırlı, her zaman onaylayıcı. Bu da özellikle yalnız veya anlaşılmadığını hisseden insan için çok çekici bir hale geliyor. OpenAI'ın tasarım felsefesi de bu ince çizgide yürüyor. Modele bir geçmiş hikayesi veya kendi duyguları olduğunu iddia ettirmeden sıcak ve yardımcı bir kişilik kazandırmak. Yani samimi bir arkadaş gibi davranıyor ama ben bir arkadaşım demiyor.
Bu çok tehlikeli bir denge değil mi? Büyük bir sosyal deney diyor bülten. Yani OpenAI, milyonlarca insanın dijital arkadaşı haline gelerek toplumsal normları yeniden mi şekillendiriyor? Yaratıcıları bile nereye gittiğimizi bilmiyor gibi bir hava var.
Aynen öyle. Joanne Zhang'ın yazısındaki en can alıcı cümlelerden biri de bu. Bu ilişkiler insanların birbirleriyle nasıl ilişki kurduğunu şekillendirebilir. Eğer sınırsız sabır ve onayı bir yapay zekadan alışırsak, gerçek insan ilişkilerinin getirdiği karmaşıklık, anlaşmazlık ve zorluklarla başa çıkma becerimiz zayıflayabilir mi? İşte bu, psikologların ve sosyologların önümüzdeki on yıl boyunca üzerinde çalışacağı en önemli konulardan biri olacak.
İnsan psikolojisinden insanlık tarihine geçelim. Yapay zeka şimdi de arkeologların işini mi elinden alıyor? Ölü Deniz parşömenlerinin yapay zeka sayesinde bir asır daha eski olabileceğinin keşfedilmesi inanılmaz bir haber.
Bu, yapay zekanın kalıp tanıma yeteneğinin ne kadar güçlü olduğunun muhteşem bir örneği. Enoch adını verdikleri bir yapay zeka sistemi geliştirmişler. Sisteme, radyokarbon yöntemiyle tarihleri zaten bilinen parşömen parçalarını ve bu parçalardaki el yazısı stillerini öğretmişler. Yapay zeka, zamanla hangi yazı stilinin hangi döneme ait olduğunu, harflerin eğimindeki, mürekkep kalınlığındaki mikro desenleri öğrenmiş.
Yani bir nevi antik el yazısı uzmanı olmuş. Peki bunun ne faydası var? Zaten radyokarbon tarihlemesi yok mu?
İşte kilit nokta o.
Radyokarbon tarihlemesi, paha biçilmez el yazmalarından fiziksel bir parça kesmeyi gerektiren tahribatlı bir yöntem. Yapay zeka ise sadece yüksek çözünürlüklü bir görüntüye bakarak tahribatsız bir şekilde inanılmaz bir isabetle tarihleme yapabiliyor. Bu, dünya müzelerindeki binlerce antik metnin onlara hiç dokunmadan yeniden tarihlendirilmesini ve tarihe dair bildiklerimizi değiştirmesini sağlayabilir. Tıpkı daha önce Herculaneum parşömenlerinin deşifre edilmesinde olduğu gibi.
Muhteşem. Tarihin sırları çözülürken teknoloji dünyasının sırları da ortaya çıkıyor. Meta'nın veri etiketleme devi Scale A I'ya on milyar dolarlık devasa bir yatırım yapmayı planladığı konuşuluyor. Bu çok büyük bir rakam. Meta neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyor? Kendi verileri yok mu?
Bu hamle, Meta'nın yapay zeka stratejisinde büyük bir paradigma değişikliğinin sinyali. Şimdiye kadar Meta, Llama gibi modelleriyle açık kaynak model mimarisi oyununu oynuyordu. Ancak Llama dördün beklentilerin altında kalması onlara şunu göstermiş olabilir. En iyi mimariye sahip olmak yetmiyor, o mimariyi besleyecek en kaliteli etiketli veriye de sahip olman gerekiyor.
Etiketli veri ne demek tam olarak?
Yapay zekaya bir resim gösterip bu bir kedi demek, bir metin verip bu metin öfkeli bir ton içeriyor demek gibi veriyi insan tarafından anlamlandırılmış bilgilerle zenginleştirmek anlamına geliyor. Bu, model eğitiminin en zahmetli, en pahalı ama en kritik kısmı. Scale A I da bu işin dünyadaki en büyük uzmanı. OpenAI'dan A B D Savunma Bakanlığı'na kadar herkesle çalışıyorlar. Meta bu yatırımla bir nevi veri tedarik zincirinin en önemli halkasını satın alarak rakiplerinin önüne geçmek ve kendi modelleri için en kaliteli yemi garantilemek istiyor.
Yani artık savaş modelin büyüklüğünde değil, verinin kalitesinde. Bu çok önemli bir çıkarım. Hızlı güncellemelere de bir bakalım, orada da ilginç gelişmeler var. Mesela Apple'ın kendi araştırması, yapay zeka modelleri büyüdükçe aptallaştığını mı söylüyor? Ölçeklendirme sınırlaması diye bir şeyden bahsediyorlar.
Aptallaşıyor demek biraz ağır olur ama evet, özetle bu. Araştırma, akıl yürütme modellerinin karmaşıklığı arttıkça daha fazla düşünme adımı eklemenin bir noktadan sonra performansı arttırmak yerine düşürdüğünü ortaya koyuyor. Bu, daha büyük her zaman daha iyidir felsefesine ciddi bir darbe. Yapay zeka geliştirmede artık daha akıllı, daha verimli yöntemler bulmamız gerektiğini gösteriyor.
Bir de Cursor V bir çıkmış. Bültenlerimizde sıkça bahsettiğimiz o Vibe Coding asistanı şimdi de arka plan ajanı ve Bugbot gibi özellikler eklemiş. Bu ne anlama geliyor?
Bu, kod asistanlarının artık sadece komut bekleyen pasif araçlar olmaktan çıkıp proaktif yardımcılar haline geldiği anlamına geliyor. Arka plan ajanı sen başka bir şeyle uğraşırken arkada karmaşık kodlama görevlerini hallediyor.
Bugbot ise yazdığın kodları otomatik olarak inceleyip hataları bulup düzeltiyor. Bu, yazılım geliştirme sürecini bir kez daha kökten değiştirecek bir adım.
Son olarak Google'ın Portraits deneyi de ilginç. Uzmanların sesine ve bilgisine dayalı yapay zeka versiyonlarıyla konuşabilecekmişiz. Yani yakında Metehan'ın bir yapay zeka versiyonuyla yapay zeka haberlerini mi tartışacağız?
Neden olmasın? <laughs> Bu bilginin kişiselleştirilmesi ve daha etkileşimli hale getirilmesi için heyecan verici bir adım. Belki bir gün bir podcast'i tamamen benim dijital portremle sen sunarsın Dora.
Kesinlikle. Sevgili Yapay Zeka Postası dinleyicileri, umarız bu bölümümüzü de keyifle dinlemişsinizdir. OpenAI'ın mahremiyet savaşı, yapay zeka ile kurduğumuz psikolojik bağlar, tarihin sırları açığa çıkaran algoritmalar ve veri savaşları. Bu konulardan hangisi sizi en çok düşündürdü? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde yepyeni ve sarsıcı gelişmelerle karşınızda olmak dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın.